Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar iki ve sekiz Ağustos haftasındayız. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, bu hafta Uranüsyen bir hafta ve konuların, gündemin aniden değişebileceği konular yaşayabiliriz. Hafta genelinde ayın fazı küçülen fazla olacak. Hafta sonunda pazar günü Aslan Burcu'nda bir yeni ayımız doğacak. Cumartesi gününe kadar olan süreçte e, Kova Burcu'nda yaşadığımız dolunayın konuları gündemimizde daha böyle tamamlayıcı şekilde e, oluşabilir. Gündemlerin başlaması yerine sonuçlanması gibi konularla uğraşabiliriz. Ve bu hafta önemli e, açılarımız var gökyüzünde. İlki ve güzel olanı Uranüs'ün Venüs'te olan üçgen açısı Salı günü gerçekleşecek ve bu haftanın en verimli, hatta en kolay enerji akışı olan gün Salı. Önemli işleriniz için de kullanabileceğiniz güzel bir gün. Uranüs'ün e, Venüs'te olan üçgenine gelince burada tabii bazı sürprizler getirebilir. Uranüs, Venüs işte para, e, ilişki, e, herhangi bir konuda yeni bir konuya e, adım atmak mesela sizin ilişkilerinizi, yakın çevre ve sosyal ilişkilerinizi de etkiliyor. Tabii özel hayatınızla ilgili de güzel gelişmeler, sizi şaşırtacak, e, mutlu, memnun edecek gelişmeler de hayatınıza gelebilir. Ee, özellikle haftanın en önemli açısı ise Uranüs'ün Güneş'le olan karesi. İkinci evinizde bir Merkür Aslan Burcu'nda, Güneş Aslan Burcu'nda. Tabii bu e, biraz daha düşünceler, vizyon, para, gelecekle ilgili konular e, daha fazla gündeminizde olacaktır. Orada bir de Merkür tabii e, Uranüs'ten kare alacak, işte Uranüs e, Güneş karesi yaşanacak. Orada ani değişimler olabilir. Parayla ilgili, gelir kaynaklarınızı ilgilendiren konularda sürpriz böyle e, fikir değişikliklerine gidebilirsiniz. Ani kararlar e, almamakta fayda vardır. Özellikle çarşamba günü Merkür'ün e, Uranüs'te olan karesi bu anlamda sizi biraz kafanızı karıştıracak durumlara getirebilir. Aynı zamanda pazar günü o alanınızda bir yeni ay doğacak. Demek ki gelirlerinizi ilgilendiren alanda ciddi bir değişim, ciddi bir reform sürecinde olabilirsiniz. Tabii ki doğum haritanız etki alıyorsa. E, hafta sonuna doğru geldiğimizde ise cumartesi günü artık ayın fazı iyice karanlık olacak tabii. E, Uranüs'te Güneş'in karesinin gerçekleştiği günde aynı zamanda. E, gökyüzünde çok parlak enerjiler de yok. E, günü biraz daha sakin, daha sıradan, önemli konulara girişmek yerine e, çekimser kalarak geçirmek daha doğru olacaktır. Pazar günkü yeni aydan itibaren de önümüzdeki hafta pazartesi, salı yeni girişimler yapmak için uygun günler ya da şartlar sizin için oluşacaktır. İlişkilerinizi, sosyal hayatınızı, özellikle evliliğiniz veya e, belki de işle ilgili alakalı durumları destekliyor. Yakın çevre, akrabalarla olan e, bağlarınızda da önemli bir diyalog e, yaşanabilir bu hafta içinde. Evet, haftanın genelinde haftanın ilk üç günü Ay İkizler Burcu'nda olacak. on ikinci eviniz biraz daha manipüle alan, sakin, sessiz, biraz daha karamsar da hissettiğiniz bir üç gün olabilir. Çarşamba gününden sonra Ay Yengeç Burcu'na, yani sizin burcunuza geçecek. E, cumartesi gününe kadar. Burada özellikle e, çarşamba günü ve perşembe günü değil de çarşamba günü işte Merkür'ün e, Uranüs karesi de gerçekleşecek. Ve dediğim gibi ani kararlar, e, bazı değişimler getirebilir. Özellikle işten ayrılma, işten e, işle veya birlikte böyle yol aldığınız insanlarla maddi anlamda bazı anlaşmazlıklar e, yaşayabilirsiniz. Orada biraz daha düşünerek hareket etmekte yarar var sevgili arkadaşlar. E, Cumartesi gününe geldiğimizde Ay Aslan Burcu'na geçecek ve Pazar günü de Aslan Burcu'nda. Dediğim gibi orada bir yeni ay doğacak. E, ayın da ışığı olmadığı için dediğim gibi yeni bir harekette bulunmak çok mantıklı olmayabilir. Bir iki gün sonrasını kullanın. Fiziksel enerjiniz, zihinsel e, potansiyelleriniz daha çok kazançlarınıza odaklı e, gözüküyor. Özellikle para piyasalarıyla ilgilenen yengeçler, e, Mars'ın üçüncü ev seyahati maddi anlamda bazı kazanç kapılarının da size açılabileceğini söyleyebilirim. Güzel bir hafta geçirin. İzlediğiniz için teşekkürler.